Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Bugünkü video paylaşımımız altın dinamikleri üzerinde olacak. Malum son dönemde altın fiyatlarında önemli dalgalanmalar izliyoruz. Bunun bazı sebepleri var. Özellikle Fed dinamikleri içerisindeki burada tartışmalar ister istemez ons altını uzunca bir süredir belirli seviyeler arasında dalgalı bir görüntü oluşturmasına imkan tanıyor. Tabii altında da hem orta vadeli ve uzun vadeli alıcılar hem de kısa vadeli satıcıların ciddi anlamda bir mücadelesi olduğunu görebiliyoruz. Bazen fiyatlama reaksiyonlarında belli seviyelerin üzerinde ya da altında çok daha sert değişimler izlenebiliyor. Ancak yılın başından itibaren hareketlere baktığımızda belirli seviyeler arasında bir seyir izleniyor. Tabii önümüzde çok önemli bir makro gündem var ve bu gündem içerisinde de bütün herkes Fed'in varlık alım programını azaltmasına ilişkin görüntüyü ne kadar erkene çekecek ya da ne kadar öteleyecek, bu soruların cevaplarını arıyor. Altın da özellikle bu süreci yakinen takip ediyor. Neden? Çünkü varlık alım programının azaltılmasına ilişkin çok güçlü mesajlar gelmesi altını baskılarken bu mesajların zayıflaması altın fiyatına biraz nefes aldırıyor. Yıllık performans anlamında da diğer varlıkların gerisinde kalan ons altın yılın kalan dönemlerinde küllerinden doğan bir profil izleyecek mi yoksa baskılanmaya devam mı edecek? Buna bakacağız. Tabii ki burada çok basit bir şekilde Fed varlık alımlarını azaltacak. Bu sebeple altın yükselmeyebilir vurgusu ön plana çıkabilir. Ancak bunu izah ederken geçmişte nasıl bir reaksiyon verdiğini de görmekte fayda var. Yani geçmişte Fed'in varlık alımlarını azaltacağına ilişkin mesajı verdiği zamanlarda, Fed'in faiz arttırdığı dönemlerde ons altın gerçekten hiç yükselmiyor mu? Buna bakmak lazım. Ve özellikle yatırım kararı verirken hangi vadede strateji oluşturduğunuz da çok önemli. Kısa vadeli evet, bu haber akışları, fiyatlama reaksiyonları üzerinde anlık reaksiyonlarda çok etkili olabiliyor ama orta uzun vadeli konjonktürde trend her daim önemli olmaktadır. Trend değişmediği müddetçe dostumuzdur sloganı bu açıdan da çok kritik bir önem arz ettiğini söyleyebiliriz. Madem Fed süreciyle ilişkilendirerek başladık, o zaman Fed'in geçmiş dönemdeki mesajlarıyla birlikte ons altın tarafındaki reaksiyonlara bakalım. Tabii en yakın tarih iki bin on üç Mayıs tarafı zamanında Ben Bernanke'nin, o zamanın Fed başkanının Jackson Hole'de yapmış olduğu, e, sunumdu. Yani orada vermiş olduğu mesajı ne demişti? Parasal genişleme önümüzdeki dönemde azaltılarak son verilecek. Bu ayın sonuna doğru oluşan, oluşturulacak Jackson Hole'de Powell'dan acaba böyle bir sinyal gelir mi gelmez mi'sinin tarihsel önce, önceliği Fed Başkanı Bernanke'nin iki bin on üç Mayıs'ta yaptığı açıklamaydı. Şimdi baktığımız zaman zaten iki bin on üç Nisan'da ons altın o bin dokuz yüz yirmilerden başlayan düşüşlerini teyit kazandırıp ayı piyasasına girdiği bir bölümdü. Yani aslında Bernanke'nin açıklamasından bir ay önce bu piyasalarda altında ayı piyasasına girişi göstermişti. Mesaj geldikten sonra baktığımızda altında tabii ki anlık olmasa bile genel anlamda bir aşağı yönlü hareket izlendi. Akabinde daha sonra toparlandı ve belli bir aşağı yönlü reaksiyonlar izlendi. Tabii unutmayalım, ayı piyasasına girdi dedik. Yani o zaman negatifin öncülüğü olması gerekiyor. Ama dikkat ederseniz belli bölgelerde işte bin yüz ellilerde dip yapıp tekrar neredeyse Bernanke zamanındaki seviyeye geldi. Tekrar düştü. Bakın tekrar burayı dip yaptı. Keza iki bin on dört yılı, bakın iki bin on dört yılında artık görevi, e, Janet Yellen devraldı. Janet Yellen da parasal genişlemenin azaltılacağına ilişkin tarih verdi. Yani altı aylık bir süre verdi ve bundan sonra biz yeni aksiyona başlayacağız dedi iki bin on dört Mart tarihinde. Ve bakın o yılda altın fiyatına genel bir düşüş eğilimi izlendi. Ama şunu unutmayın, iki bin on üç Nisan'dan bir ayı piyasasındayız hala da. Ama yıl içerisinde baktığımız zaman belirli bölgelerde, özellikle yılın son dönemlerinde yukarı yönlü reaksiyonları biz görmüş olduk ki bunu da tarihsel istatistik olarak sizlere aktarmıştık. iki bin on beş yılında ilk faiz artırımı geldi yılın sonunda. Yıl içerisinde bir belirli düşüş eğilimleri izledik ve akabinde yılın sonunda istatistiki anlamdaki beklentimiz desteklendi. Tekrar yükselme eğilimi başladı. iki bin on altı yılında bir adet faiz artışı oldu. O zaman Trump, e, seçildi. Brexit süreçleri vardı. Baktığımız zaman iki bin on altı yılında çok önemli bir yükseliş eğilimi gördük. Orada A B D, Çin gibi, e, görüntüler de söz konusuydu. iki bin on yedi yılında bakın üç adet faiz artışı oldu. Nitekim altın fiyatı yükseldi. iki bin on sekiz yılında dört adet faiz artışı oldu. Bu sefer baktığımız zaman aşağı yönlü bir eğilim var belirli bölgelerde ve daha sonra da kayıplarını telafi eden bir pro-, e, gö-, profil izliyoruz. Yani iki bin on dokuza geldiğimiz zaman da iki bin on dokuz altın için önemli bir dönüş noktasıydı. Çünkü iki bin on dokuz Haziran'da Fed'le birlikte verilen mesajlar, ilaveten Amerika-İran, Amerika-Çin arasındaki gerilimlerle birlikte ons altın iki bin on üçte başlattığı negatif trendini sonlandırmış oldu. Yani iki bin on dokuz Haziran'dan sonra ons altın boğa piyasasına girmiş oldu. Peki şimdi boğa piyasasına girdik iki bin on dokuz Haziran'da. Peki bu boğa piyasası görüntüsü uzun vadeli konjonktürde altında bir değişime sebebiyet verdi mi? Çünkü son süreçte aşağı yönlü bir eğilim izlemiştik. Bu arada buna geçmeden önce biraz önceki tabloda oluşan görüntüyü de arz etmek istiyorum. Yani Fed yaklaşık bir altı yedi yıllık periyotta işte varlık alım programını azaltacağına ilişkin mesajı verdi. Sonra tarihi netleştirdi. En sonunda da bunu tamamladıktan sonra işin faiz artırım boyutuna geldik. Yani ciddi bir yıl, e, geçmiş dönemi söz konusu ve altın fiyatına baktığımızda o zamanlar ayı piyasasındaydı ve çok net bir şekilde ayı piyasası içerisinde o negatif görüntülerine devam etti. Ama belli başlı dönemlerde, özellikle yılın son dönemlerinde yukarı yönlü önemli hareketleri de izlemiş olduk ki bunun da tarihi istatistiksel anlamda sizlere her yılın son döneminde paylaşıyoruz. E şimdi biz bir de boğa piyasasındayız ve Fed'in tekrar kısır döngü aynı mesajları verebileceği bir döneme gidiyoruz. Tabii ki altın fiyatlarında belli düşüşler olacak ama o açıklama geldiğinde altın seviyesinin hangi bölümlerde olduğuna da bakmakta fayda görüyoruz. E bu sebeple de evet, bu tür gelişmeler altını baskılıyor ancak uzun vadeli konjonktürde grafiğe de dikkat edecek olursanız hem hareketli ortalama hem de envelop göstergesi bin altı yüz bin altı yüz kırk beşlerden geçiyor. bin altı yüz seksen beş bölgesi de Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekizlik bölgeden geçiyor. Yani aslında her şey işin teknik tarafında bir problem çağrıştırmıyor. Yani bin dört yüz kırk beşlerden iki bin yetmiş beşlere olan yükseliş rallisinin düzeltmesini aslında yüzde altmış bir nokta sekizlik Fibonacci bölgesinde tamamlamış gözüküyor. Ha tabii ki yukarı yönlü hareketler henüz teyit kazanmadı ama göstergelere baktığımızda hala yukarı yönlü reaksiyon beklentisi devam ediyor. Ana bö-, ana görüntüde bin altı yüz bin altı yüz seksen beş büyük bant bölgesini dikkatle takip ediyoruz. Bu bölgenin altında aylık kapanış olmadığı müddetçe altın tarafında pozitif reaksiyon devam ediyor. Devam ediyoruz. Yukarı tarafta dikkat ederseniz bin sekiz yüz otuz beş seviyesinde iki aydır buraya ulaşıyor ama bu bölgenin üzerinde aylık kapanış devam etmiyor. Yani teyit kazandırmıyor. Bu sebeple de uzun vadeli konjonktürde, yani önümüzdeki yıl da dahil olmak şartıyla uzun vadeli konjonktürde bin sekiz yüz otuz beşin üzerinde bir aylık kapanış görebilirsek bu dönüşün teyit ettiği anlamına gelir. O zaman altında yukarı yönlü rakamları telaffuz edebiliriz. İşte yakın dönemde bin dokuz yüz yirmi beşleri, bin dokuz yüz doksan beş gibi psikolojik iki bin rakamlarını, hatta iki bin yetmiş beş gibi tarihi zirve seviyelerini biz telaffuz edebiliriz. İşte burada fitili ateşleyecek, e, teknik seviye bin sekiz yüz otuz beşin üzerinde gerçekleşecek aylık kapanıştır. Ha, bu olmazsa ne olur? bin sekiz yüz otuz beş ile bin altı yüz yetmiş beş seksen beş bölgesi arasında bir miktar daha sıkışma izlenebilir. Ama trend değişmediği müddetçe dostumuzun sloganı devam ediyor. Çünkü alt tarafta hala önemli bir destek bölgemiz var. Uzun vadeli konjonktürde yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Peki biraz daha zamanı daraltalım. Yani yılın kalanına kadarki dönemde neye dikkat etmemiz gerektiği hususuna bakalım. Orada da tekrar hareketli ortalamalar ve Fibonacci'den yararlanacağız. Dikkat edildiyse alt tarafta bin altı yüz yetmiş, bin altı yüz yetmiş beş bu bölgeleri sürekli olarak dip kabul ediyor. Ve bunu yılın başından itibaren ki o dip anlayışı devam ediyor. Ne zaman buraya gelse orta uzun vadeli işlemciler burada, özellikle uzun vadeli işlemciler devreye giriyor. Ama tabii bu yukarı yönlü hareketi patlatacak gibi bir teyidi göstermiyor. Dikkat ettiyseniz son dönemlerde, yani son haftalarda hareketli ortalamanın da Fibonacci bölgesinin de baz aldığımız bin sekiz yüz yirmi beş seviyesinde sürekli takılıyor. Yani burada eğer aşabilirse o zaman pozitifliği teyit kazandığını konuşabiliriz. Baktığımız zaman alt tarafta bin altı yüz yetmiş gibi, bin yedi yüz yirmi beş gibi seviyeler üzerinde hala pozitif taraftayız. Orta vadeli konjonktür ya da çeyreksel görüntü yıl sonuna kadarki görüntüye baktığımızda burada bir pozitiflikten söz edebiliriz. Ancak bu görüntünün teyit kazanmasına ihtiyaç var. bin sekiz yüz yirmi beşin üzerinde eğer haftalık kapanış oluşabilirse o zaman burada yükseliş eğilimi teyit kazandı diyebiliriz. Böyle bir senaryoda o zaman yukarı yönlü rakamlarda işte bin dokuz yüz yirmi gibi rakamı en azından ilk etapta takip edebileceğimiz bir seviye olarak karşımıza çıkar. Uzun vadeli de iki bin dolar seviyesini izah etmiştik. Biraz daha çeyreksel görüntüde bin dokuz yüz yirmi rakamını telaffuz edebiliriz. Ama bunun teyidi için bin sekiz yüz yirmi beşin üzerinde haftalık kapanış yapması lazım. Haftalardır bu seviyenin üzerinde kapanış yapamadı. Bu sebeple de burada baskı görmesi durumunda biraz daha sıkışma eğilimini devam ettireceğini söyleyebiliriz. Nasıl uzun vadeli konjonktürde bin sekiz yüz otuz beş, bin altı yüz yetmiş beş buralar arasında sıkışma olabilir demiştik. Aynı senaryoyu burada da konuşabiliriz. Yani bin sekiz yüz yirmi beşin üzerinde haftalık, bin sekiz yüz otuz beşin üzerinde aylık kapanış görmediğimiz müddetçe bir sıkışma eğiliminden bahsedebiliriz. Ha, trend hala pozitif olduğu için bir problem görmüyoruz. Yani bu geri çekilmeler tekrar alt bölgelere geldikçe alımlarla karşılaşılacaktır. Ha, ne zaman baz aldığımız seviyelerin altında bir haftalık kapanış, aylık kapanış oluşur, o zaman tabii ki trend değişir. Ama hala iki bin on dokuz Haziran'da başlayan o boğa piyasasının devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani Uzun vadeli ve orta vadeli, yani hem bir yıl ve üzeri hem de yılın kalan dönemine ilişkin biraz daha vadeyi büyüterek başlatmış olduğumuz çalışmalarda hep bir pozitif trendten ve bu pozitif trendin teyit kazanıp kazanmayacağından bahsettik. Nitekim biraz daha yakın döneme geldiğimizde orada da aynı senaryo devam ediyor. Baktığımız zaman bin yedi yüz doksan beş ve bin sekiz yüz otuz beş bölgesi önemli. Nitekim bugün akşam, e, F O M C tutanakları ve bundan sonraki gelecek haber akışlarıyla birlikte biz bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz otuz beş bölgesi üzerinde bir reaksiyon gösterebilecek miyiz? Bunu da yakinen takip edeceğiz. bin sekiz yüz otuz beşin üzerinde günlük kapanışa gerçekleştirebilirse o zaman yukarı yönlü hareketler hız kazanacak. Aksi takdirde yani bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz otuz beş bölgesine baskı görmemiz durumunda o zaman tekrar bin altı yüz yetmiş beşlere doğru bir satış baskısı izlenebilir. Grafiğe dikkat ederseniz kutucuk içerisinde olan bölge yıl içerisinde zirve ve dip noktaları. Dip noktası bin altı yüz yetmiş beş, zirve noktası bin dokuz yüz altmış beş. Ve daha sonra kademeli bir şekilde burada dalgalı bir seyir izlemekte. Yani baktığımız zaman aslında yılın başından itibaren ons altın belirli seviyeler arasında bir dalgalanma süreci gerçekleştiriyor. Şu anda bu çırpınışlarda en büyük faktör Fed. Fed'in varlık alım programını azaltacağına ilişkin güçlü donelerin ortamda olduğu, bu sebeple de olt-, e, altındaki yükselişler sınırlı kalabiliyor. Ancak delta varyantı ister istemez Fed'in bu süreci erkene çekme hızını yavaşlatıyor. Evet, enflasyon ilişkin gelişmeler, istihdam piyasasına ilişkin gelişmeler Fed'i sıkıştırıp duruyor. Ama delta varyantı etkileri de ister istemez, e, Powell özelinde biraz risk olarak gözükmeye devam ediyor. Bu sebeple de eğer varlık alım programında azaltılmasına ilişkin aceleci bir tavır oluşmazsa altın buradan biraz daha pozitif yararlanabilir. Ve zaten orta uzun vadeli konjonktürü yükseliş trendi devam ederken kısa vadeli satıcılar acaba bu delta varyantına ikna olabilecek mi? F O M C üyelerinin ya da Fed başkanının açıklamaları varlık alım programını azaltılma sürecinde daha erkene daha geç çevrilme hususunda etkili olacaktır. Yani kısa vadeli satıcılar iştahlı olacak mı olmayacak mı sorusunun cevabı bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz yirmi beş bu bölgelerin kalıcı bir şekilde aşılıp aşılmayacağını çok net bir şekilde bize gösterecektir. Bu sebeple de özellikle pozitif tarafta fiyatlama reaksiyonu oluşturmak isteyenlerin bu teyit unsurlarına dikkat etmesi gerekiyor. Aksi takdirde kısa vadeli olası geri çekilmeler baz aldığımız o bin altı yüz yetmiş beş bölgesine doğru yeni bir reaksiyonu gündeme taşır ki kaldıraçlı piyasalarda tepelerde alımlara yakalanan, e, yatırımcılar bu noktada biraz, e, psikolojik sıkıntıya girebilir. Çünkü aşağı düştükçe kaldıracın vermiş olduğu etki ister istemez sermayesinin önemli görüntüsünü kaybetmesine olanak tanıyabilir. Risk yönetimini bu açıdan dikkatli takip etmek gerekiyor. Kısa vadeli yatırımcılar özellikle bu bölümlerde stoplu çalışmaları ve haber akışlarını dikkatle takip etmeleri gerekiyor. Tabii bu işin Fed tarafı ve teknik tarafı. Bir de işin E T F tarafına da bakmak lazım. Yani borsa yatırım fonlarında altın destekçileri hala pozitif görüntüyü koruyor mu, korumuyor mu? Dünyadaki E T F bölümlerinde en yüksek hacimde olanları tercih ettim. Sizlere kısa kısa oradan da bahsetmek istiyorum. A B D tarafında iki tane iShares ve S P D R Gold Shares. Almanya tarafında hacimsel anlamda çok yüksek yok. Avustralya tarafında da yok. İngiltere tarafında da çok fazla olmadığı için ben burada işte Brezilya olsun, Çin olsun, hatta burada, e, Rusya tarafından da, e, burada dikkat eden, e, E T F bölümünü de, e, sizlere aktaracağım. Yani en azından mevcut şeyleri, e, hacimsel anlamda en yüksek olanları sizlere kısa kısa aktarmak istiyorum. A B D tarafından bakacak olursak iShares Gold'u uzun zamandır sizlere bu grafiği paylaşıyorum ve uzun zamandır bu ortalamanın, bakın baz aldığımız ortalamanın altında kalıcı bir reaksiyon yok. Buraya kadar düştü. Buradan tekrar toparlandı. Tabii şu anda diğer ortalamayı henüz aşabilmiş değiliz. Ama baktığımız zaman da, e, mevcut pozitif trend değişebilmiş değil. Yani negatife dönmedi. Hala pozitif taraftayız. Burada henüz bir net görüntü, yukarı yönlü teyit kazanma görüntüsü oluşmadı. Ama yine de çok net bir şekilde, e, pozitif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz. Sadece şu ortalama bölümünü kabataslak otuz dört otuz bölgesini aşması lazım. Ama dip tarafta otuz iki seksen beş bölgesi üzerinde hala pozitifte olduğumuzu söyleyebiliriz. Tabii bu A B D'deki bir, e, en önemli E T F'lerden birisiydi. Diğer, diğerine bakalım. S P D R'e aynı şekilde devam ediyor mu? Bakın orada da aynı şekilde yükseliş trendi devam ediyor. Dipten destek aldı. Henüz teyidi kazandırmadı. Yani biraz önce işin teknik tarafında orta uzun vadeli konjonktürde bir teyit kazanması vurgusunu size aktarmıştık ya. Bakın E T F'lerde de aslında A B D tarafında yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı için baz aldığımız bu ortalamaları geçmesi lazım. Evet, dipten döndü, önemli ama buradan destek alması gerektiğini unutmamakta fayda var. Orada da aslında pozitif hareket devam ediyor. Sadece teyit unsuruna bakmak lazım. Buradan, e, diğer tarafına geçelim. Yani Çin tarafına geçelim. Burada Baktığımız zaman, pardon, Brezilya tarafına geçelim. Buraya baktığımız zaman da bir dikdörtgen içerisinde sıkışma eğilimi devam ediyor. Grafiğin bize izin verdiği şekilde geçmiş döneme kadar aldık ama bir sıkışma eğilimi belli bir bölgede dip yapmış. Bakın burada dip yapmış, toparlanmış, yataya bağlamış. Tekrardan burada yukarı doğru çıkmaya çalışan, hatta burada biraz daha mum formasyonlarından bakacak olursak ta-, sanki biraz çekiç görüntüsünü andıran bir süreç izliyoruz. Yani bu yukarı yönlü bir hareket olabilme potansiyelini kuvvetlendiriyor. Tabii baktığımız zaman daha geçmiş grafik olmadığı için çok detaylı bir şey söyleyemeyeceğiz ama son hareketlere baktığımızda bir pozitiflikten bahsedebiliriz. Buradan Çin tarafına geldiğimiz zaman da bakın burada da çok net bir şekilde yükseliş trend görüntüsü, en azından uzun vadeli konjonktürde trend çizgisi hala devam ediyor. Bu sebeple de burada da E T F tarafında o son düşüşlere rağmen alt taraftaki toparlanma eğilimi ve trendsel destek faktörü devam ediyor. Buradan Rusya tarafına da gelecek olursak, yani E T F'lerdeki en yüksek hacimli, e, bölgelere bakıyoruz. Burada da bakın şurada bir dip yaptı. Bu negatif görüntüyü sona erdirdi. Tabi burada kısa vadeli biraz pozitifliği sona erdirmiş olsa da baktığımız zaman ana, e, bölgeyi üzerinde ve bu bölgeyi de artık destek kabul eden bir profil izliyor. Burada da tabii ki şu zirve bölgesini aşması lazım. O zaman daha net bir görüntüden bahsedebiliriz. Ama bu haliyle bile bir dip çabası olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir yukarı yönlü eğilim aslında bu noktada şaşırtıcı olmayacaktır. Yani baktığımız zaman aslında biraz toparlayacak olursak, e, biraz daha orta uzun vadeli konjonktürde hem işin teknik tarafında hem de E T F tarafında pozitif teknik, e, trend beklentisi devam ederken burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yukarı tarafta iştah var mı yok mu? Teyit unsuruna bakmamız lazım. Bunu bakabilirsek, bu teyit unsurunu alabilirsek o zaman ons altındaki o pozitif reaksiyondan çok daha istekli bir şekilde, e, bahsedebiliriz. Ancak eğer kısa vadede biraz daha baskı görürse makroekonomik görüntülerle, işte o zaman belli bölgeler arasında bir sıkışma eğilimi oluşabilir. İşte bin sekiz yüz yirmi beş otuz beş yukarıda, aşağıda da bin altı yüz yetmiş beş önemli seviyeler. Bu seviyeler arasında bir sıkışma eğilimi mi, yoksa bu bir yukarı tarafta teyit kazandırarak artık iki bin dolara doğru yeni bir manevra mı oluşturacak? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Evet, Fed altını baskılıyor ama işin fiyat boyutunda, işin teknik tarafında herhangi bir görüntü bozukluğu söz konusu değildir diyebiliriz. Tabii bunlara bakıyoruz. Özellikle bunun dışında farklı farklı, e, korelasyonlar var mı? Bunları da incelemek lazım. Şu anda önceliğimiz aslında dolar endeksi ve A B D on yıllık tahvil faiz oranı. Eğer G C M MetaTrader dört içerisinde A B D on yıllık tahvilin fiyatına da bakabilirsiniz. Çünkü fiyatıyla faiz oranı arasında bir ters orantı vardır. Yani A B D on yıllık tahvilin faiz oranı yükselirse fiyatı düşer.
Faiz oranı düşerse fiyatı yükselir. Bakın fiyatına yükselme eğiliminde, nitekim A B D on yıllık tahvil faiz oranında belli bir düşüş eğilimi oluşturdu. Ağustos ayına baktığımızda tahvilin fiyatında bir düşüş ve şu anda da bu düşüşlerini telafi etmeye çabalayan bir görüntü var. Keza altına bakın, altında da düşüş ve bunu telafi etmeye çalışan bir görüntü var. Gümüş biraz geride kaldı ama ons altın bunu telafi etmeye çalışıyor. Bir yandan dolar endeksine bakalım. Yukarıda beyaz renkte olan dolar endeksi bu ay pozitif başladı, pozitif devam ediyor. Belli bir dalgalanma oluşsa da pozitif reaksiyonu sürdürebiliyor. Bazen dolar altın korelasyonu bozulabiliyor. Yani dolarla altının el ele tutuşup yukarı çıktığı ya da aşağı düştüğü zamanlar olabiliyor. Burada işte diğer korelasyonlara da bakmak lazım. Yani A B D on yıllık tahvilin fiyatı ya da faiz oranı korelasyonlarını da incelemekte fayda var. Yani nitekim Fed odaklanmasına geçiyoruz. Fed varlık alım programını azaltacak ama bunun tarihini daha erkene çekecek mi, çekmeyecek mi? Eğer çekecekse altın baskılanır, çekilmeyecekse altın yukarı yönlü hareketine kaldığı yerden devam eder hususu bu nebze sizlere bu, e, detaylandırmayı aktarmış olduk. Genel çerçevede zaten bütün detaylandırmasıyla altın dinamiklerini bu şekilde izah etmiş olduk. F O M C tutanaklarını göreceğiz. Yeni dönemde Jackson Hole, daha sonra enflasyon, istihdam piyasası verileri, yine Fed toplantısı derken önemli bir süreçten geçeceğiz. Bu süreçleri hazırlıksız yakalanmamanız açısından sizlere paylaşmış olduğumuz bilgiler sizin stratejileriniz açısından da önemli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Başarılı bir trade süreci diliyoruz.